DEİK, Türkiye'nin küresel ticaret ve iş dünyasında etkinliğini artırmaya yönelik çok önemli çalışmalar yürütüyor. Türkiye'nin dış ekonomik ilişkilerini geliştirmek ve uluslararası işbirliklerini güçlendirmek amacıyla iş dünyasıyla kamu sektörü arasında çok önemli bir köprü. Bizler de uzun zamandır DEİK'te farklı sektörel ve ülkesel iş konseyleri aracılığıyla kendi iş sektörlerimizle alakalı bu çalışmalar içerisinde aktif olarak bulunuyoruz. Tabii dünyada geometrik zamanları yaşadığımız şu çağda dijital ticaret, uluslararası ticaretin kurallarını da değiştiriyor. Dijital ticaret çok uluslu teknoloji şirketlerinin öncülüğünde yalnızca fiziksel ürünlerden, gümrüklerden geçen fiziksel ürünlerden değil, veri, algoritma ve fikri mülkiyet, yazılım gibi fiziksel olmayan varlıklardan değer yaratıyor. Aslında ithalatsız bir ihracat kanalı da diyebiliriz. Biz buna hafiflik modeli diyoruz aslında. Dijital ekonominin çok uluslu teknoloji şirketlerine özgü olan bu hafiflik modelinin diğer sektörlere de yayılma potansiyelini öngörüyoruz. Örneğin enerji sektöründe yenilenebilir kaynakların kullanımı enerjideki çok büyük altyapı yatırımlarına olan bağımlılığı azaltmakta. Bu yeni yaklaşım ve bu hafiflik eğilimi özellikle gelişmekte olan ülkeler için önemli fırsatlar sunuyor. Hem özel sektör hem kamu, yani hem şirketler hem hükümetler ve ülkeler için bütün bu politikaların bu perspektif ile yeniden kurgulanması anlamına gelmekte.